Çok stres oldum amına koyayım.
Mert aldı galiba. Mert.
Aa geldi Mert, geldi, gel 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 Mert çabuk gir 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 gir
Beyler şurada
Kanka gel
gir.
kölelerimiz var.
gel kanka gel.
Gir gir oğlum gir gir.
Ben biliyorum.
Geliyor geliyor.
Geliyor sikerim.
Oğlum geldi lan geldi. Allah Allah. Abi bizim alakamız yok. Tanısan çok iyi çocuklarız. Tanısan çok iyi çocuklarız. Bak adam gitti.
Tamam. Aa!
Ben önden gidiyorum.
Siz niye takip ettiniz?
Mert dur bakayım sen öyle. İyice geç köşeye.
Oh. Gördüm gördüm geliyor.
Kanka.
Bacını sikeyim.
Gene mi aldı?
Çekerken sahide, çökerken sahide, sahile, birisi bir duman, gelin gecesi bir sinir, gecesi simsinir bir.
Çökerken sahile. Sahile. Gece sinsi bir duman. Gece sinsi bir duman. Gece.
Tutamadı diyecektim, tuttu lan.
Lan nasıl tut?
O.
Sikeyim. Çok korktum. Orası çocuğu tuttu beni çevirdi.
Geliyor geliyor.
Ananı sikeyim. Boynum koptu korkudan.
Kanka ışık tut, ışık tut, ışık tut, ışık tut. Gelirse ışık.
No no no. No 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 no. Kanka bir şey diyeceğim. Gel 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 gel. Amına kodumun çocuğu gel buraya gel. Karısını siktim gel buraya gel.
<laughs> Arka arka geliyor. Gel lan.
Amına kodumun çocuğu kaçma lan. Kaçmasana.
Kanka arka geliyor olabilir bak.
İbne orospu çocuğu. Arka bak bir yanda. Bir yanda shoulder pick. Bu geliyor, bu geliyor.
Gel gel. Ben niye? Allah belanı versin. Ben de aa açılmış.
Ananı
Aa. <laughs>
Ne oldu lan?
Kanka delik var, dikkat et.
Ananı sikeyim. Hiç anlamadılar. Hiç anlatamadım.
Gittik oğlum, kafa gitti.
Herkes neden düşman.
Fark ettim.
Doktor kendi haline bırakın dedi.
Hadi gel açalım.
<laughs> Kaç kaç.
Saklan saklan.
Geliyor geliyor.
Geliyor lan, geliyor lan, vallahi geliyor. Lan burada ne? Kız dedi pompala beni hemen yerde.
Geri git çık.
Onunu bacını sikeyim.
Geri çık, geri çık.
6 F4 açıyorum ben. 6 F4 açıyorum.
<laughs> Nereden açıyor? Oğlum arkamızdan. Adamı
Öldüm.
Bakmıyorum. Bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum.
Kanka bir
Git, git orospu çocuğu git.
Çok komikti. Bir kişi kaçtı. Çabuk çabuk çabuk. Aa.
Amına koyayım, kapı kapandı. Nerede?
Geliyor koş. Geliyor koş.
Ben koşarım. Koşun, koşun, koşun.
Sol sol sol. Birini yiyecek aslında geliyor.
Kanka dibimde amına koyayım. Önümdeki kapı kapatın.
Gel gel gel.
Kapat.
Koş.
Düz mü?
Sol sol. Gel gel. Gel gel gel. Sağ sağ git. Sanki o tarafa gidecektim gibi ama.
Merhabalar.
Hayır. <laughs> Çok korktum.
Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca.